Bir din düşünün ki sadece bu ölçekler ile bile ele aldığınızda bilgi sahibi olmadığı bir şeyin ardına düşmeyi yasaklayan وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Bir tarihte böyle bir e, konuyu ele alan e, e, bir dersimiz olmuştu yabancı dilde. Birisi ısrarla mail atıyor. Bunun numarasını söyle diyor. Hani ben de böyle görmemişim bir süre mailini. Üst üste baktım, bir dünya sormuş. Sonra da kararı vermiş. Yani kaçıyorum, uydurdum böyle bir ayeti. Ee, o da şimdi de numarasını veremiyorum diyor. Bir fark ettim mailini. Ya kusura bakma dedim, yani çok göndermişsin. Hemen gönderiyorum ayeti. Şaşırdı kaldı. Gerçekten bir dinin yaklaşımında böyle bir tanrı buyruğu, yani emir olarak olabilir mi hiç? Anlamadığın şeyin ardına düşme. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Sence, bak başkası açısından demiyor, sence bir ilim sahibi olmadığın şeyin ardına düşme. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Sence, özellikle leka, hani hocam anlamış, ben de ona güveniyorum, peşinden gidiyorum diyemezsin. Sence, sence bir ilim, ilim ne demek? Yakin bilgi demek, kesin bilgi demek. Sence bir ilim hali, sence bir ilim sahibi değilsen o konuda bir başkasının ardına düşme. Ayet nasıl bitiyor? Çok hoş bitiyor. Diyor ki, çünkü ben sana girişte konuştuğumuz donanıma gönderme yapıyor. Çünkü ben sana işitmeyi verdim. İnne sema. Çünkü ben sana işitme verdim. İnne sem'a vel basara, ve ben sana görmeyi, gözlem yapabilmeyi verdim. Üçüncüsü neydi? Vel ef'ide, doğum ayetinde. Burada da vel fuad, onun tekili. Tekil hitap çünkü. Vel fuada, ve gönül ve kalbi verdim. Kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Bunların hepsinden sorumlusun. Demek istiyor ki bunlar sende varken bir başkasının donanımı üzerinden yol alamazsın. O onun donanımı ve her bir irade kendi donanımı üzerine kuruluyor. Çünkü sorumluluğunu da tek başına kendisi verecek. Öyle bir geçişme özelliği yok. Yani arkadaşın donanımı bu işi halletti, e ben de ona güveniyorum. O yüzden paralelden e, koşut olarak onunla yürüyorum. Sende durumlar nedir? Sende de duyma var, işitme var, kalp var. Benimki pek çalışmıyor. E, pilinin girişi biraz şey olmuş da o yüzden. Böyle bir şey olmaz. Hiçbir kişi bir başka kişinin Bu anlamda ne yükümlülüğüne ne de sorumluluğuna ortak olabilir. Bu da bir Kur'an ilkesidir. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Kendi sorumluluğuna. Tek başına yaratıldığımız ve tek başımıza döneceğimiz. Resulullah dedi ki Allah'ın huzuruna tek başınıza çıkacaksınız ve Rabbinizle büyük necvada, necva dediğimiz baş başa fısıldaşma demek. Cenab-ı Hak ile kendiniz kendi hesabınızı vereceksiniz. Dolayısıyla öğretileri böyle esaslar üzerine kurulan bir dinden söz ediyoruz. Daha bunlar bile bize gayet rahatlıkla e, ipucu veriyor ki veya açıktan delil olarak e, kanaat oluşturuyor ki evet bu çok iddialı, kendisinden emin, hakkı sunduğunu ve her türlü çek etmeye, test etmeye açık tutmasından belli ki bu Allah Azze ve Celle'nin dinidir. Ama bu kadar kestirmeden dönme şansımız, hakkımız yok. Öğrenmeye ve her türlü aklımıza gelen ki gündemimizi Cenab-ı Hak oluşturur, gündemimize bazı şeyler düşürür, onun peşine öğrenmeye düşeriz. Hocam her konuyu ben nasıl her tarafıyla bakayım, bütün ayetleri nasıl, öyle bir şey olmuyor. Cenab-ı Hak içinize bir gündem oluşturuyor ve o konunun peşine düşüyorsunuz. Onu öğrenince mutmain oluyorsunuz. Dürüst davrandı, kendi içinde beliren soru işaretini göz ardı etmedi, peşine düştü, gerçeğin ardına düştü, tamam, mutmain olmayı hak etti. Model bu. O yüzden Cenab-ı Hak Resulullah'a dedi ki, böyle bir modeli takip etmeyenlere bir çare olamazsın. Sen ancak gerçeğin ardına düşen, bilginin ardına düşen kimseye bir çare olabilirsin, onu uyarabilir, onu hatırlatabilirsin. Bu ayeti biliyor musunuz? Yasin suresinin çok meşhur bir ayetidir. İnnemâ tunziru men itteba'a zikra. Sen ancak zikrin peşine düşen kimseyi uyarabilirsin. Başkasını uyaramazsın. Gerçek nedir ne değil umurumda bile değil. Gerçekse de umurumda değil diyen, kendisini kendi bildikleriyle kapatmış, hakkı öğrenmeye, yani benimki yanlış başkasınınki doğruysa o zaman ben bu konuyla ilgilenirim, bakarım. Böyle bir şans tanımıyor. Kendi bildikleri kalıp içerisinde kilitlenmiş, bilgi geçişliğine kapalı, böyle kimselere bir fayda sağlayamazsın.